Ha. Şimdi ayrıca diyor ki mesela Kur'an Savtun Nebi, Hucurat Suresi ikinci ayette Savtun Nebi
Hı hı.
La tarfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Sesinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin.
Yükseltmeyin.
Yani fazla sesinizi yükseltmeyin. Peygamberin sesinden daha yüksek sesle konuşmayın onun yanında, huzurunda. O savtun nebi peygamberin sesi Risale-i Nur'dur diyor. Aa, Risale-i Nur'un yanında sus. Kimsenin şey hakkı yoktur. Sesini yükseltme hakkı yoktur diyor. Ve hamimlerdeki Tenzil-i min Rabbir Rahim var. O birkaç hamimde, yani birkaç hamimde tekrar ediliyor.
Hı hı.
Tenzil-i min Rabbir Rahim. O diyor Risale-i Nur demektir. Allah tarafından indirilmiş diyor. Ve bir de Muhammed, tabi Fetih Suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde Muhammedun Resulullah vellezine amenu ma'a ve şiddevâ alel kufar ruhamâ beynehum geçiyor. Sonra hani Maide Suresinin de şeyde hani makâne Muhammedun ebâ ahadin orada da geçiyor. Kur'an'da geçen Muhammed de El-Kürdi demektir diyor.
Hı.
Bütün bunları nereden çıkarıyor? Ebced hesabıyla diyor, hesapladım diyor. Onun diyor harfleri rakamlandırıyorum ebced hesabıyla diyor. Onun rakamıyla bunun rakamı tevafuk ediyor ve bu şekilde bu tefsiri böyle tefsir yapıyor.
Evet.